Sayın Dekan Yardımcılarım, üniversitemizin çeşitli bölümlerinden teşrif edip gelen akademisyenler ve değerli öğrenci kardeşlerim, hepinizi selamlarken şehitlerimizi ise rahmetle anıyorum. Duygu yüklü, bizi derinden yaralayan, yüreklerimizi parçalayan, bir o kadar da öfke seline sebep olan Hocalı katliamının yirmi yedinci yıl dönümünü burada anıyoruz ve akademik boyutta da aynı zamanda bir analiz etmek üzere buraya toplandık. E, biliyorsunuz yirminci yüzyılın sonunda, e, daha doğrusu yüz, yüz, bundan yüz yıl önce Anadolu'da hain planlarını gerçekleştiren, Rusların desteğiyle planlarını gerçekleştiren Ermeniler yine e, Karabağ'ın bir şehri olan Hocalı'da insanları kıyarak e, soykırım e, tertip etmişler ve bunları planlamışlar. Bu kahredici e, sivil soykırım e, yalnızca Azerbaycan'ın bir acı ve meselesi değildir. E, bu korkunç olay yalnız Türk dünyasının ve e, İslam dünyasının da bir meselesi değildir. E, bu dünyanın gördüğü en alçak saldırılardan biri olan bu soykırım e, bütün onurlu insanlığın meselesi ve nerede bir Türk varsa onun meselesidir. Hocalı soykırımı biliyorsunuz insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Bu nedenle bir dünya meselesidir Hocalı soykırımı. Küresel, bölgesel büyük bir onarılmaz bir yıkıma neden oldu. Ve biz bugün burada sessiz sessiz ağlamak yerine bütün dünyayı karşımıza aldık ve diyoruz ki işgal edilen toprakların bir an önce boşaltılmasını talep ediyoruz. Umuyorum ki gelecekte e, milletlerin mensupları katil çetelere dönüşmesinin önüne geçilir ve e, sivil masumiyetleri korunur diye umuyoruz. E, arkadaşım olay teferruatından bahsetti. E, biliyorsunuz seksen üç çocuk, yüz altısı kadın, altı yüz on üç kişi hunharca, vahşice katledildi. O gün e, katliama tanık olanlar Azerbaycan Türklerinin Ermeniler tarafından nedenli vahşice öldürüldüklerini, insanların özellikle gözlerinin çıkarılarak, çocukların kafa derilerinin yüzülerek, kadınların hamile karınlarından çocukların çıkarılıp tekrar ağızlarına tıkılmak suretiyle nedenli ölümlere tabi tutulduklarını yaşadık yirmi yedi yıl evvel.
Burada çok teferruata girmeden e, olayın hukuki boyutuna e, ele almak istiyorum. E, çünkü daha geniş bir pencereden bakabilmek için e, hukuki boyutu çok önemli bizim için. Peki Hocalı soykırımı nasıl tanımlanmalı? Bu konuda e, bin dokuz yüz doksan iki yılında e, yaşanan Hocalı'da bu soy, e, olaylar soykırım mı, katliam mı, vahşet mi? E, buna bir açıklık getirilmesi lazım. Tabii ki biz uluslararası hukuktaki tanımı ile e, soykırım diyoruz. Her ne kadar e, katliam ve vahşet bir duygusallık ifade etse de fakat soykırım denilince uluslararası boyutta ve hukuki boyutta e, sonuçları daha da farklı olacaktır. Peki soykırım nedir? Biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nda e, Almanların Yahudilere yaptıkları çok ağır e, politikalar, işkenceler, ölümlere sebebiyet oldukları için e, Polonyalı bir Yahudi bunu buluyor, soykırım e, kelimesini genosit diyor. Geno Yunanca'da e, etimolojik olarak bak, bakarsanız ırk, köken, e, side ise e, imha etme, yok etme anlamında. Yani bir soyun, bir kabilenin ortadan kaldırılması şeklinde. Bu tabii bizim için önemli olan bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli bir sözleşme var Birleşmiş Milletler'in. Soykırım önleme ve soykırımı cezalandırma sözleşmesi. Burada üç tane unsur bizim için çok önemli. Hukukçu arkadaşlar bunu daha iyi bilirler. Üç tane şey sayacağım. Bu unsur çok önemli. Mağdur ya da mağdurların belli, belirli bir etnik, e, ulusal, ırki ve dinsel bir e, gruba ait olması. Failin, yani bu suçu işleyen faillerin bu etnik, ırki, dinsel grubun tamamını veya bir kısmını yok etmesi, yok etmek şeklinde işlemesi ve fiillerin sistematik bir şekilde işlemesi. Yani bir planın icrası suretiyle gerçekleştirilmesi. Bu üç unsur e, ve şimdi sayacağım fiiller hoca, e, soykırımın tamamlanması için e, hukuki boyutta ele alınmıştır. Bu fiiller nedir? Bir e, grubun e, tamamen e, öldürülmesi, e, bir grubun e, ruhsal, e, ruhsal e, sağlıklarına ağır hasarlar verilmesi, bir grubun fiziksel, e, fiziki, e, fiziksel tamamen ortadan kaldırılması, e, grubun e, doğacak çocukların e, yok edilmesi ve e, zorla o çocukların başka bir gruba nakledilmesi. E, tabii bu suçun e, savaş ya da barış zamanında işlenmesi, e, bu soykırım suçuna etki, hiçbir etkisi yok. E, Burada saydığımız eylemlerin birini bizzat gerçekleştiren, gerçekleştirilmesi için anlaşan, doğrudan ve kamuya yönelik olarak bu tür eylemlere özendiren, bu tür eylemlere niyet eden ya da suça katılan herkesin ister yönetici, isterse resmi görevli ya da görevli olmayan bir kişi olsun cezalandırılması gerekmektedir. Bütün bu açıklamalar çerçevesinde Hocalı'daki olaylar bir soykırım niteliğiyle birebir örtüşmektedir. Neden örtüşmektedir? Çünkü az evvel saydığım fiilleri Hocalı'da Azerbaycanlı, Azerbaycanlılar, yani Azerbaycan Türklerinin Türk oldukları için bir ulusal aidiyeti ortadan kaldırmak bir fiilin e, e, icrasıyla öldürülmüş ve e, ruhsal e, sağlıklarına ağır hasarlar verilmiş ve fiziki varlıkları ortadan kaldırılmış. Dolayısıyla bu bir soykırım. Soykırım sözle, e, suçunun da bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli bu sözleşmenin altı ve dokuzuncu maddesi bizim için çok önemli. Şöyle altıncı maddesinde e, eğer soykırımın işlendiği ülkede, bölgede e, nerede işlenmişse oradaki mahkemeler bu e, suç işleyenleri yargılar. E, dokuzuncu maddede de şöyle söylüyor, e, bununla ilgili bir e, husumet, eğer bu mahkemelerin yargılanması e, açısından bir uyuşmazlık olursa soykırımın e, Uluslararası Adalet Divanı'nda görülmesi gerektiği bize söylüyor. Uluslararası Adalet Divanı olması çok iyi çünkü biliyorsunuz Birleşmiş Milletler, Rusya Birleşmiş Milletler'de e, çok kuvvetli. Bu, bu nedenle Azerbaycan e, Uluslararası Adalet Divanı'na başvurabilir ve Adalet Divanı'na başvurular da tek tarafta. Normalde soykırım suçlarında iki tarafın rızası aranıyor. Burada ise bir istisna koymuş kanunda. Diyor ki soykırım olursa yalnızca tek tarafın şeyiyle, rızasıyla Uluslararası Adalet Mahkeme Divanı'na gidilir diyor. Burada e, tabii Ermeniler şu şunu da belirtmek lazım. Uluslararası Adalet Divanı şöyle bir karar verdi. E, Parlamentoların verdiği kararların hiçbir hukuki geçerliliği yoktur. Bu bizim için çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü biliyorsunuz Ermeniler bin dokuz yüz kırk sekiz e, Ermeniler e, sözde soykırımı iddia ediyorlar bizlere, Türklere karşı. Bunu hiçbir mahkeme kararı olmaksızın söylüyorlar. Yalnızca parlamento nezdinde gerçekleştiriyorlar. Lobilerle, işte propagandalarla, çeşitli işbirlikçileriyle, fakat çekiniyorlar. Hiç mahkemenin önüne çıkmıyorlar. Fakat Türkiye'de burada çok büyük bir tutarlı bir politika gerçekleştirdi. gerçekleştirdi. Türkiye her ne kadar Hocalı'yı tanıma, tanımıyor diyorlar parlamentoda. Türkiye Bu bin dokuz yüz Adalet Divanı'nın kararına dayanarak diyor ki zaten e, bu bir e, parlamentonun e, verdiği kararın hiçbir hukuki geçerliliği yok. O yüzden biz olayın e, mahkemelerce, tarihçilerce bir araya gelip ele alınması ve bunun e, neticesinin gerçekleştirilmesini söylüyor. Bu nedenle Türkiye burada tutarlı bir politika e, e, savundu. Hocalı soykırımı için e, suçluların cezalandırılmasında e, şu başlıklar altında söyleyebiliriz. Soykırım suçunu bizzat işleyen resmi veya sivil Ermeni, Ruslar ile onlara destek veren, yardımcı olan, ihmali bulunanların cezalandırılması, yaklaşık çeyrek asırdır yurtlarından, yuvalarından, memleketlerinden e, ayrılan mağdur insanların mağduriyetlerinin giderilmesi, öncelikle insanların kendi yurtlarına dönmesi, malına, eşyasına verilen zararların bu süre zarfındaki e, mağduriyetlerin birlikte telafisi ve soykırıma uğrayanların veya insancıl hukuk kapsamında mağdur edilenlerin yakınlarının maddi veya manevi e, zararlarının tazmini. E, burada tabii e, İnsan Hakları Mahkemesi'ne de gidildi. Ee, Azerbaycan bin dokuz yüz doksan iki ve doksan beş yıllar arasında Birleşmiş Milletler'de yaptıkları çalışmalar biraz başarısız oldu. doksan altıda ilk kez başarı diyebileceğimiz bir elle tutulur bir somut adımlar atıldı. O da Ermenilerin bu etnik temizlik yaptığına dair kronolojik bulgular Birleşmiş Milletler'e sunuldu. Türkiye'de tabii altı maddelik bir çözüm önerisi önermişti soykırımla ilgili Minsk grubuna ve AGİK'e. doksan dörtte doksan dört Bişkek protokolü bizim için çok önemli. Bişkek protokolünde çatışma konumunda siyasi konumuna geçmiştir taraflar. Minsk grubunun girişimleriyle Madrid'de meselenin çözümüne olumlu bakılıyor. Fakat Ermenistan bu Hocalı soykırımının sorumlusu askerlerini bugüne kadar yargılama yoluna gitmedi maalesef. Hatta onların Hocalı'da gerçekleştiren insan, insan demiyorum ona, Cani Ermenistan Cumhurbaşkanı oldu biliyorsunuz. Soykırımı tanıyan Kanada, Meksika, Peru, Pakistan, Sırbistan gibi ülkeler var. Ve en sonunda da soykırımı gerçekleştiren canilerin uluslararası arama haklarında arama çıkarmış. Onu görmektesiniz. Size teşekkür ediyorum. Bizi, bize bu fırsatı verdiği için de Mustafa Gültekin Hocama çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.